Merhaba.
Hi, everybody!
Önümüzdeki yıllarda çok eğleneceğiz arkadaşlar.
Yeah!
Bu hafta sonu Comic Con vardı biliyorsunuz. Yine Marvel durmadı, bir sürü şey açıkladı. Ve Groot'tan Avengers'a uzanan harika bir yolculuğa başlamış bulunuyoruz.
Wow! I can't wait!
Bunun içinde neler var? Kang var, Galaksinin koruyucuları var, Daredevil var, Captain America var, çoklu evrenler var ve tabii kuantum boyutu var. Ama şöyle söyleyeyim, Avengers beş muhteşem olacak. Avengers altı ise bugüne kadar izlediğiniz en efsane şey olacak. Birazdan hepsini anlatacağım. O zaman hazırsanız başlayalım. Eğer sırayla gidecek olursak dördüncü faza on Ağustos'ta I Am Groot adlı mini diziyle devam ediyoruz. Fragmandan da gördüğümüz üzere çok sevimli bir dizi olacak ve Baby Groot'un komik maceralarını göreceğiz ama büyük hikaye katkısı olacağını söyleyemeyiz tabii. Ama on yedi Ağustos'ta She-Hulk dizisi başlayacak ve yeni yayınlanan fragmana bakılırsa Jennifer ve Bruce birlikte çok eğlenecekler gibi görünüyor.
This is a multi-year journey you're about to embark on.
Jennifer Walters'ı süper kahraman davalarına bakan bir avukat olarak izleyeceğiz ve Abomination'ın avukatı da yine o olacak.
This man tried to kill my cousin, Bruce.
Yeah, that's quite all right.
Oh.
Diziye bir kısımda Wong'un da dahil olacağını gördük ve tahminen Shang-Chi filminde gördüğümüz Abomination ve Wong sahneleri direkt bu diziyle bağlantılı olacak. Çünkü Shang-Chi filminde portaldan geçerlerken She-Hulk dizisindeki şu mekana geçiş yaptıklarını görmüştük. Ve son olarak fragmanı bu sahneyle bitirmişler. Bu adamın Daredevil olduğunu fark etmişsinizdir zaten. Matt Murdock da bir avukat biliyorsunuz ve No Way Home filminde onu gördükten sonra She-Hulk dizisinde de olacağını tahmin etmiştik. Ama kostümüne bakılırsa Daredevil'ı en baştan ele alacaklar gibi görünüyor. Çünkü kahramanımızın kostümünü sarı kırmızı yapmışlar ve bu da çizgi romanlarda Daredevil'ın ilk kostümüne bir gönderme olmuş. Bir de World War Hulk dedikodusu vardı. Yani muhteşem bir Hulk filmi izleyecektik. Hani ne oldu? Nerede o film? Yine yok. İşte. Sinema filmlerine gelirsek sırada Wakanda Forever var. Bu filmde hem yeni bir Black Panther'ımız olacak hem de Namor ve Ironheart karakterleriyle tanışacağız ve Wakanda ile Atlantis arasında çıkan büyük bir savaş izleyeceğiz. Aynı zamanda bu filmin Doktor Doom için altyapı hazırlaması ihtimali de var ve bu da demek oluyor ki bu film düşündüğümüzden çok daha önemli olacak.
King T'Challa really surrounded himself with powerful women. It's refreshing, it's beautiful to see us on screen like that.
Marvel'ın dördüncü fazı bu sene Wakanda Forever'la bitecek. Kevin Feige içinde bulunduğumuz dördüncü fazın Endgame'in etkilerini taşıyan bir faz olduğunu tekrar hatırlattı. Ama artık beşinci faza geçtiğimizde Avengers altıya uzanan yeni bir saganın içinde olduğumuzu daha iyi anlayacakmışız. Biliyorsunuz bugüne kadar Endgame filmine kadar izlediğimiz bütün Marvel filmleri Infinity Saga olarak geçiyor. Ama Avengers Endgame'den sonra Secret Wars'a kadar izleyeceğimiz tüm filmler Multiverse Saga olarak geçecek. Tamam mı? Şu an Multiverse Saga'nın içindeyiz ve Loki, No Way Home ve Multiverse of Madness gibi filmler bize Multiverse Saga'nın henüz başlarında olduğumuzu hatırlatan, bizi çoklu evrenlerle tanıştıran hazırlık yapımları gibiydi. Bundan üç sene sonra çoklu evren çılgınlığı nasıl oluyormuş göreceğiz, emin olun. beşinci faz Ant-Man and the Wasp Quantumania filmiyle başlayacak ve bu filmde Kang adlı düşmanımızı tanıyacağız.
Ladies and gentlemen, I would like to introduce to you Kang the Conqueror, Mister Jonathan Majors.
Bir zaman yolcusu olan Kang hem çoklu evrenleri birbirine katan hem de bugüne kadar içinde bulunduğumuz kutsal zaman çizgisini güvende tutan bir karakter olacak. Filmle ilgili bir teaser gösterildi zaten ve MODOK karakterinin de filmde olacağını öğrendik. Ayrıca Bill Murray de kuantum boyutunda yaşayan bir karakteri oynayacak. Çünkü Scott, Cassie, Janet, Hope ve Hank'in kuantum boyutuna geçtiklerini göreceğiz.
I'm Catherine, and I play Cassie.
All right.
Ardından Disney Plus'ta Gizli İstila dizisi başlayacak ve bu dizide aramızda yaşayan bazı kişilerin bir Skrull olduğunu ve bazılarının da gayet kötü niyetli olduğunu göreceğiz. Nick Fury başrolde olacak ve eğer çizgi romandaki gibi olursa bazı kahramanların aslında yıllardır Skrull olduğunu öğrenebilirdik. Ama bu bir dizi olacağı için çok daha küçük bir hikaye olacağı benziyor. Mayıs ayında Galaksinin Koruyucuları'nın üçüncü filmini izleyeceğiz ve filmde nihayet Adam Warlock'la tanışacağız.
Uh, oh, wow. Oh, thank you so much.
Adam Warlock'un ve ruh dünyasının bu filmde işlenebileceğine dair bolca teorimiz olmuştu. Çünkü Infinity War için önemli bir karakterdi ama ancak şimdi tanışabiliyoruz. Ayrıca karakterin oyuncusuyla da tanıştık ve bu çocuk ne ara bu kadar değişti anlamadım. Comic Con'a katılanlar için küçük bir teaser yayınlandı ve Gamora dahil herkes yeni filmde olacak ve bu filmde sevgili Rakun'umuzun High Evolutionary adlı bu varlık tarafından nasıl bu hale geldiğini de öğreneceğiz.
The High Evolutionary is here!
My sole purpose to take unevolved, disgusting, low-life scum such as yourselves and enhance you genetically to dissect all of you!
Disney Plus'ta Echo dizisini izleyeceğiz. Hawkeye dizisinde tanıştığımız Echo karakteri Kingpin'in kendi çocuğu olarak yetiştirdiği bir karakter biliyorsunuz. Ve Daredevil'la direkt bağlantılı olacak. Ama bu diziyi daha önce açıklamışlardı. O yüzden izninizle izleyeceğimiz dizileri hızla sıralayayım bence. iki bin yirmi üç yazında Loki'nin ikinci sezonu gelecek ve bu dizide ofise geri dönüp Kang'in arka hikayesini ve çoklu evrenler konusunu çok çok daha iyi öğreneceğiz. Ayrıca yeni görsellere bakılırsa Loki ile farklı zaman çizgilerinde takılmaya devam edeceğiz. iki bin yirmi üç sonlarında Ironheart dizisini izleyeceğiz ve Wakanda Forever'da tanışacağımız Riri Williams'ın Vibranium alaşımlı bir Iron Man zırhı yapmasını izleyeceğiz. iki bin yirmi dörde girerken Agatha Harkness'ın yeni dizisi Kaos Meclisi'ni izleyeceğiz ve tahminen hem Darkhold'u hem Kaos Tanrısı'nı hem de Wanda'nın Kaos büyüsünün kaynağını bu dizide çok daha iyi öğreneceğiz. Ve ardından iki bin yirmi dört baharında Daredevil'ın yeni dizisi yayınlanacak.
Charlie Cox Netflix dizisinden Disney Plus dizisine geçiş yapacak arkadaşlar ve M C U'daki yerini iyice sabitleyecek ama beraberinde Punisher'ı da getirse harika olurdu. Daredevil on sekiz bölüm olacakmış. İnanılmaz değil mi bu? Çok güzel bir haber. Ben çok seviyorum çünkü. Ve dediğim gibi de önce kendisini bir She-Hulk'ta izleyeceğiz. Bunun için de aşırı heyecanlıyım. Avukatlar buluşuyor. <laughs> Daredevil'ı She-Hulk'ta izledikten sonra da Born Again çizgi romanlarından esinlenilen bu diziyi izlemek harika olacak. Çünkü o çizgi roman serisinde Daredevil'ın kendine yeni bir hayat kurmakta zorlandığını ve Kingpin yüzünden artık iyice delirmeye başladığını görüyorduk. Yani en azından dizinin çok ağır dini temalar içereceğini ve koruyucu şeytanın bunalımını göreceğimizi tahmin edebiliyorum. Spider-Man'in çizgi serisiyle ilgili de yeni görseller gösterildi ve bu dizide Peter'ın örümcek adam olduğu ilk günleri izleyeceğimiz açıklanmıştı. Ama görsellerde Norman Osborn'dan Doktor Octopus'a kadar herkes olduğu için sanırım bu farklı bir zaman çizgisi olacak. Farklı bir zaman çizgisi demişken What If'in ikinci sezonu da geliyor ve Shang-Chi, Eternals gibi yeni karakterlerle Doctor Strange, Gamora, Kaptan Carter ve Black Widow gibi karakterler de yine dizide olacak. Marvel Zombies dizisi de o zamanlarda gelir diye düşünüyorum. Bunlara ek olarak Armor Wars dizisiyle ilgili hiç açıklama yapmadılar ama dizinin senaristi dizinin yakında geleceğini açıkladı ki ayrıca War Machine'in Gizli İstila dizisinde de olacağını öğrendik. Yani onu da söyleyeyim. Tüm dizileri ayrıca şu videomdan bakabilirsiniz. Orada hepsinden bahsetmiştim. Devam ediyorum. Filmlere dönersek iki bin yirmi üç yazında The Marvels filmini izleyeceğiz ve orada yeni Miss Marvel karakterimizle Kaptan Marvel'ı yan yana izleyeceğiz. iki bin yirmi dörtte ise yeni bir Kaptan Amerika filmi izleyeceğiz ve filmin adı Yeni Dünya Düzeni olacak. Yani bu isim bence çok korkutucu ve bununla ilgili sağlam bir teorim birkaç yıldır var. O yüzden biraz gerildim. Ama bu film Endgame sonrasında kurulan yeni düzenin ne kadar yozlaşmış olduğunu anlatacak olabilir. Ve bir de Thunderbolts filmini izleyeceğiz ve bu filmde Baron Zemo'dan Yelena'ya, Çakma Kaptan Amerika'dan Abomination'a bir nevi Çakma Avengers takımı kurmuş olacaklar. Ama bana sorarsanız bu film dizi olsaydı ve Daredevil film olsaydı çok daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Ayrıca X-Men doksan yedi dizisinden de yeni görseller de yayınlandı ve doksan iki yılında Fox Kids'te başlayan animasyon serisinin devamı olacak olan bu dizide aynı temayı koruyacak olmaları çok güzel. Yeni karakterler de diziye eklenecek ve Magneto uzun saçlı olacak. <laughs> Ama sinema filmleriyle ilgili bir açıklama olmadı. Ama Eylül'de Disney'in yatırımcı günü var. Çoğu şeyi de bence orada açıklayacaklar. Mesela yeni X-Men ve Fantastic Four orada açıklanacak. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Şu an sadece Fantastic Four'un altıncı fazı başlatacak olan film olduğunu kesin olarak biliyoruz. altıncı fazda bir sürü tarih boş ve buralara Spider-Man, Hulk veya Thor gibi filmler de gelebilir. Ama kesin olarak biliyoruz ki iki bin yirmi beş Mayıs ayında beşinci Avengers filmini izleyeceğiz. Filmin adı Kang Hanedanlığı olacak ve Loki dizisinin finalinde de kısaca bahsedilen bir sürü Kang'in bir araya gelişini ve Kang Konseyi'nin kurulmasını görecek olabiliriz.
Çünkü Kang'i öldürseniz bile başka bir zaman çizgisindeki Kang karşınıza çıktığı için tüm Kang'leri öldürmek pek mümkün değil. Comic Con'da yayınlanan Ant-Man ve Wasp teaserında Kang ve Ant-Man'in yüz yüze konuştukları bir sahne gösterildi ve burada Kang daha önce bir Ant-Man'i öldürdüğünden bahsediyor. Çünkü dediğim gibi farklı zaman çizgilerinde bu adamla savaşan ve ölen çok kahraman var. Yani Kang'i yok edebilmek için Nathaniel Richards adlı birine ihtiyacımız var ve ondan ayrıca çok özel bir videoda bahsedeceğim, merak etmeyin. Sonra da Avengers Secret Wars filmini izleyeceğiz ve bu film büyük olasılıkla iki bin on beş yılındaki Secret Wars çizgi romanını referans alıp iç içe giren evrenler konusunu anlatacak. Bunu çok ama çok uzun zamandır bekliyoruz zaten. Yani aynı yılda iki kez Avengers filmi izleyeceğiz. Muhteşem! Multiverse of Madness filmi bir çarpışmayı başlattı biliyorsunuz. Ve bizim ana evrenimizin başka bir evrenle çarpışıp iç içe geçmesini engellemek zorundalar. Ve bu sorunu kısmen çözecek kişi Bay Fantastic olacak. Ama X-Men'in, Deadpool'un ve farklı evrenlerdeki Tony Stark ve Captain America'nın da bu filmde olması şart. Ya işte böyle. Komple böyleydi arkadaşlar. Dediğim gibi önümüzdeki yıllarda çok eğleneceğiz. X-Men, Fantastic Four, Daredevil hepsi hikayeye dahil olmuş olacak ve birkaç yıl önce de size dediğim gibi eğer Captain America, Iron Man gibi isimler tekrar görünecekse Secret Wars filminde olabilir. Yani yine de beklentinizi bu yönde çizmeyin ama bence Secret Wars öyle bir film olmalı. Evet, bu kadardı. Bitti. Bence siz ne yapın biliyor musunuz? Siz şimdiden kanalımıza abone olun, bildirimlerinizi açın. Çünkü muhteşem içerikler ve muhteşem teoriler gelecek. Bunları kaçırın istemem. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bye.